Adam pisliğin teki çıktı Rıza Baba.
Hüsnü demiş efendim.
Konuşacaklarınız bittiyse artık işe dönebilir miyiz?
Sayın Rıza Soylu.
Eşek sıpaları.
Hüsnü Çoban.
Senin şu an korkman gereken tek bir adam var. O da karşında.
Mesut Güner'i gibi herhalde mi? Ha, ben mi demişim? Benden korkacağım. Vallahi mı? Çok Mesut Güner'i gibi ya. Ben demişim ya. <laughs> Ben daha çok Mesut Sakin falan <laughs> diyorum. O yüzden çıkaramadım herhalde. <laughs> Peki.
Sizinki repliktir.
<laughs> Peki benimmiş. Selin Güner'iymiş efendim.
Her plan düşmanla temas ettiğin anda bozulur.
Yani bu da çok Rıza Baba cümlesi gibi ama
Cevher söylemiş.
ha. Çok akıllı laf etmiş.
Bizim başımıza hep en kötüsü gelir, hiç şaşmaz.
Evet, bu Mesut Güner'i. Evet, bakalım ama artık biliyorsunuz güncelleme geldi bize Güner'i ailesine. Selmes 2.0 olduk yani. Bakalım inşallah hep en kötüsü gelmeyen güzel günler gördüğümüz şeyler de olsun hayatımızda diyelim. Teşekkürler.